Oğlak Burcu, Burçlar kuşağının onuncu burcudur. Toprak elementine sahiptir. Zamanın efendisi Satürn gezegeni tarafından yönetilir. Öncü burçlardandır. Hiçbir işi yarım yamalak yapmayı sevmez. Ya her şeyi tam yapar ya da hiç yapmaz. Kendisine hedefler koyar. Bir konuda kendini tam olarak yeterli hissettiğinde o işi yapar. Gelişigüzel, plansız hareket ettiği çok nadir görülür. Bir anda başlayan aşırı samimiyetten ve samimiyetsizlikten hoşlanmaz. Birisine güven duyması için zamana ihtiyacı vardır. Yöneticisi Satürn'ün verdiği disiplin, zorlukları aşma gücü, sorumluluk duygusu insanı her daim zinde tutar. İnatçılığını yapıcı konularda kullanırsa oldukça yaratıcıdır. Yöneticilik özellikleri çok baskındır. Ekip çalışmasından ziyade bireysel çalışmalara daha yatkındır. Emir altında çalışmak Oğlak Burcu insanları için çok zordur. Haritasında çok ters açılar yoksa önünde sonunda kendi işini kurar ve başarılı olur. Duygusallığını göstermekten çok hoşlanmaz. Duygularının rahatça akmasına izin verip kendini geliştirmelidir. Bu insanlar çevreleri tarafından ya çok sıcakkanlı ya da çok soğuk bulunurlar. Tanındıkça sevilen insanlardır. Bunun nedeni herkesi kendi dünyasına almamasıdır. Oğlak burçları için işi ve evi çok değerlidir. Arkadaşlıklarında en ufak bir kıskançlık duygusu sezerse görüşmeye devam etse bile çok yakınına sokmaz. Yüzeysel arkadaş olarak kalırsınız. Oldukça ketum insanlardır ve arkadaşlarının sırlarını sonsuza dek saklamayı sürdürürler. Çünkü bu onlar için asillik ölçüsüdür. Başkaları kadar kendini de asil hissetmeyi çok değerli bulur. Karşı cinste aradığı kalite ve asalettir. Görgüsüz, tevazu sahibi olmayan ve uçarı davranan birisiyle asla birlikte olmaz. Sevgilisi veya eşi her şeyden önce olgun olmalıdır. Genellikle yuva evinde bulunan yengeç etkisiyle yengeç veya yükselen yengeç insanıyla hem çok iyi anlaşır hem de mutludur. Mutluluğunu göz önüne sergilemekten çok hoşlanmaz. İdeallerine ulaşıncaya kadar sabırla çalışır. Oğlak burcundan çok başarılı iş insanları çıkar. Çocukken bile diğer çocuklardan daha olgun hareket eder.
Küçükken yaşından büyük görünen bu kişiler, büyüyüp yaş aldıkça her zaman yaşıtlarından çok daha genç görünürler. Bu da yönetici gezegenleri Satürn'ün onlara çok güzel bir hediyesidir. Modayı takip etmez çünkü herkes gibi olmayı reddeder. Ancak kaliteli giyinir ve klas bir tarzı vardır. Güneşi, Ay burcu, yükseleni ve Satürn burcu Oğlak olan insanlarda bu etkiler görülür.